Öncelikle telefonumuzdan ya da tabletimizden Chrome uygulamasını açıyoruz. Bir Google sayfası açıyoruz ve açılan sayfaya www.ersinkarahan.org yazıp giriş yapıyoruz. Açılan sayfanın sol üst bölümünde 3 adet yan çizgi var ve ona tıklıyoruz. Oturum aç kısmına tıklıyoruz. Kendi mail adresimizi e-posta yazan yere giriyoruz. Şifremizi de bize verilen şifreyi giriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Açılan sayfada yukarıda eğitmen, kurslarım yazan yerde kurslarımı tıklıyoruz. Yine açılan sayfada aşağıya doğru sayfayı indiriyoruz ve derse başla yazısını görene kadar buna devam ediyoruz. Derse başla yazısını gördükten sonra ona tıklıyoruz. Yine aşağıya doğru indiğimizde kurs içeriği bölümü var. İnkılap tarihi birinci fasikülü zaten otomatik bir şekilde açık sizin önünüzde bulunacak. Ona tıkladığımızda bütün fasikülleri görebiliyoruz. 7. fasiküle kadar İnkılap tarihi devam ediyor. Sonrasında İslam öncesi Türk tarihi, İlk Türk İslam Devletleri, Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemi şeklinde devam ediyor. En altta da vatandaşlık fasikülleri var. İlk İnkılap tarihi birinci fasikülün içerisine giriyoruz, giriş yapıyoruz. Her fasikülün kendi içerisinde konu anlatım PDF'si ve soru bankası PDF'si mevcut. Bütün fasiküllerde aynı şekilde. İlk olarak yapmamız gereken birinci dergi konu anlatım PDF yazan yere tıklamak. İndir. Birinci dergi konu anlatımı. Bunu telefonumuza ya da tabletimize üzerine çift tıklayarak indiriyoruz. İndir tuşuna bastığınızda otomatik olarak inecektir. Bunu soru bankası için tekrarlıyoruz. Yine indir tuşuna basıyoruz ve indiriyoruz. Bunların ilk 7 fasikülü indirip hepsini tek seferde çıkartmanızı tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında fasiküller önünüzde olacak şekilde, konu anlatımı fasikülü önünüzde olacak şekilde, yanınızda kalem, silgi ve renkli kalem olacak şekilde hazır bulunduğunuzda video 1 bölümü, yani 3. basamaktaki video 1'in içine giriyorsunuz.
İlk derse başlayacaksınız. Fasikülü öğretmenle birlikte takip ediyorsunuz. Birebir ders işliyormuş gibi, sanki sınıftaymış gibi. Derse başlıyorsunuz. Burada eğer hızını ayarlamak isterseniz sol tarafta hızını istediğiniz şekle getirebileceğiniz bir seçenek mevcut. Yine onun hemen yanında ekranı büyütüp yan döndürerek tam ekran olarak da seyredebilirsiniz. Günlük en az 2 video izlemeniz gerekiyor. Fazlası sizin hızınıza kalmış. Birinci fasikül bitene kadar bütün videoları tamamlıyorsunuz. 21. videodan sonra daha önceden indirmiş olduğunuz soru bankasını maksimum 2-3 gün içerisinde tamamlıyorsunuz. Tamamlayamasanız bile ikinci fasiküle geçiş yapıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Aynı işlemler burada da geçerli. Dediğim gibi tek seferde bütün o ilk 7 fasikülün PDF'lerinin tek seferde çıktısını alın. Ayrı ayrı zımbalatın ve hazır bir şekilde ilk 7 derginin başına geçin. İkinci fasiküle geçtiğinizde tekrar birinci videodan başlıyorsunuz. Yine önünüzde fasikülünüz ve birebir ders işliyormuş gibi takip ediyorsunuz. İşlediğiniz videolar nerede kaldığınızı takip etmeniz adına yan tarafta tik işaretleri var. Bunların hepsi tiklenmiş durumda ama sizdekiler boş olacak. Ve nerede kaldıysanız orayı tikleyin. Bir sonraki derse başlayacağınızda takip etmeniz kolay olur. Her seferinde aynı basamakları takip ederek giriş yapıyorsunuz. İlk 7 dergiyi bitirdikten sonra tekrar görüşeceğiz.